Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık Emir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda H T M L beş belge yapılarını incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde sayfa algoritmaları ve bunun ardından da sayfa bölümlerinin ne şekilde oluşturulması gerektiğini farklı anlatımlar ile birlikte öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfa algoritmalarının ne olduğunu ve ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalışalım. Her sayfanın kendine has genel bir yapısı ve algoritması vardır. Ve bu yapılar H T M L beş ile daha da önemsenmektedir. Ve biz de arkadaşlar dersimizin içerisinde sayfa algoritmasına değinmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden küçük bir sayfaya göz atalım ve bu sayfanın üzerinden anlatımlarımıza devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi önceki bölümlerde anlattığımız ve tasarladığımız bir tane sayfa yapısı bulunmaktadır. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar görsel eğitim, daha sonrasında on günde C Sharp öğreniyorum, Yazılım Hocası nokta com eğitim serimiz hakkında ve daha sonrasında farklı başlıkların bulunduğunu görebiliriz. Ve biz de arkadaşlar bu başlıkların hangi algoritmik düzene göre ifade edildiğini bu dersimizin içerisinde anlatacağız. Eğer ki arkadaşlar buradaki görsel eğitime bakacak olur isek bu bizim için ana başlığı temsil edecektir. Yani bu bizim sayfamızın en üstünde bulunan bir sayfa başlığı niteliğinde olacaktır. Ve bunun ardından arkadaşlar bir de yazılım hocası nokta com ifadesi vardır ve bu da bizim için sayfanın birinci maddesini oluşturmaktadır. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar on günde C Sharp öğreniyorum eğitim seti ve daha sonrasında da eğitim serimiz hakkındaki bilgiler yer almaktadır. Ve en son olarak da arkadaşlar ikinci bölümün burada yer aldığını öğrenebiliriz. Ve bu bölümün içerisinde de eğitimden görüntüler başlığı altında bazı alt başlıkların bulunduğunu söyleyebiliriz. Eğitimden görüntülerin altındaki ilk başlığımız buradaki videonun içeriğini gösteren Visual C Sharp iki bin on Express Edition kurulumu başlığı olacaktır. Ve bunun ardından da arkadaşlar blogdan haberler yazısı bizim buradaki sayfanın ikinci maddesini söyleyecektir. Eğer ki arkadaşlar siz de genel bir sayfa yapısı oluşturmak istiyor iseniz buradaki algoritmik düzeni kullanabilir ve bunlara göre farklı yapılar kurabilirsiniz. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu yapının dev nokta w üç nokta org sitesinde nasıl ifade edildiğine bir göz atalım.
Evet arkadaşlar, Opera ile birlikte dev nokta w üç nokta org slash H T M L beş slash spectre outer view slash heading and section olarak bilinen bir sayfanın içerisindeki outline olarak bilinen bir yapıyı inceleyebiliriz. Ve bu yapının içerisinde de arkadaşlar genel olarak bir, bir algoritmik düzenin ve bir yapının nasıl oluşturulması gerektiğini metinsel olaraktan bulabiliriz. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane örnek yapı vardır. Ve bunun içerisinde gördüğünüz gibi A, B, C, D, E, F gibi bazı head bloklarının ve paragraf bloklarının olduğunu yine buradan öğrenmemiz mümkündür. Ve burada kullanılan ifadelerin arkadaşlar detaylı açıklamalarını yine buradaki maddelerin içerisinden bulmamız mümkün olacaktır. Eğer ki arkadaşlar siz de bu şekilde bir yapı oluşturur iseniz sayfanızın genel bir düzenini ve algoritmasını oluşturmuş olacaksınız. Eğer ki arkadaşlar bu sayfayı Türkçe'ye çevirir iseniz bu şekilde de bir anlamın elde edilebildiğini tekrar buradan hatırlatalım. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımımız ile birlikte sayfalardaki algoritmik düzenin ne şekilde oluşturulması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve şimdi de arkadaşlar buradaki sayfa bölümlemelerinin nasıl oluşturulması gerektiğini bir site üzerinden inceleyelim. Ve şimdi zaman kaybetmeden site yapısına bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi de H T M L beş Outline olarak bilinen bir tane sayfayı inceleyeceğiz. Eğer ki arkadaşlar C S netders nokta H T M L beş nokta org sitesine girer ve Outlier olarak değerlendirilen bir linke tıklar iseniz bu şekilde bir sayfa karşınıza çıkacaktır. Ve buradaki sayfadan arkadaşlar istediğiniz takdirde bir H T M L sayfasını veyahut da bir U R L ifadesini buradan yazabilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar offline çalışıyor iseniz bir tane doküman dosyasını seçebilir ve buradaki dosyanın incelenmesini söyleyebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar bir tane adresi pekiştirmek ve bunun içerisinde bulunan bazı algoritmik düzenleri öğrenmek istiyor iseniz de yine buradaki U R L değerini yazmanız yeterli olacaktır. Eğer ki arkadaşlar kodları yazarak görmek istiyor iseniz de buradaki H T M L yapısını doldurabilir ve bu sayede yeni bir algoritmik düzeni elde edebilirsiniz. Ve biz bu dersimizin içerisinde genel olarak bir başlığın nasıl oluşturulması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız.
Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar demo bir tane sayfa yapısı bulunmaktadır. Ve bu yapının içerisinde hem head bloğunun hem de body bloğunun olmadığını yine kodların içerisinden öğrenebiliriz. Eğer ki arkadaşlar herhangi bir değişiklik yapmadan buradaki butona tıklar isek bizim için sayfa incelenecektir ve yazmış olduğumuz kodlar bizim için listelenecektir. Ve biz de arkadaşlar genel olarak buradaki listede bulunan başlık yapısını incelemeye çalışacağız. Ve eğer ki arkadaşlar biz burada herhangi bir başlık değeri yazmaz isek ve tekrar buradaki butona tıklar isek gördüğünüz gibi Untitled Section olarak bilinen bir tane başlık değeri yazıldı. Yani buradaki başlığın şu an için bilinmediğini bizim için göstermiş oldu. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu sayfadaki kodlar hakkında bazı açıklamalar yapalım ve farklı kodlar yazmaya çalışalım. Merhaba dünya olarak arkadaşlar buradaki ifadeyi Türkçeleştirelim. Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar git ve yeni bir tane section ekle. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve section'ı ekle. Ancak burada arkadaşlar section'ı ekler iken IntelliSense'dan yararlanamayacağımızı tekrar hatırlatalım. Ve buradan section'ı yazıyor ve daha sonrasında tekrar butona tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hem üst bir başlığın olmadığını hem de bu başlık altında alt bir başlığın olmadığını Untitled Section olarak bilinen bir yazı ile bize birlikte gösteriyor. Ve şimdi de arkadaşlar buradaki ifadeleri dolduralım ve daha sonrasında kodlama değerlerine devam edelim. Bu defada diyorum ki arkadaşlar git ve benim için örneğin burada bir tane de navigasyon ifadesi kullan. Ve bunun için arkadaşlar nav olarak bilinen etiketi kullanacağım. Ve bunun ardından diyeceğim ki arkadaşlar git ve benim için bir tane article ekle. Ve daha sonrasında da arkadaşlar bunun kapanış işlemini yaptıralım. Ve bunun ardından yine diyorum ki git ve bu defada aside olarak bilinen bir tane daha etiket ekle. Ve bu etiketlerin arkadaşlar içerisine şu anda herhangi bir değer yazmayacağım. Tekrar buradaki butona tıklar ve buradaki yapıyı incelemesini ister isem gördüğünüz gibi başlığın olmadığından dolayı alt başlıklar da bizim için görüntülenmiyor. Çünkü alt başlıkları oluşturacak olan herhangi bir etiket değeri de şu an için yazmadık. Ve burada arkadaşlar etiket değerlerinin içerisine diyelim ki git ve bizim için bazı yazı değerlerini yazdır. Örnek olarak arkadaşlar buradaki title'ın ardından diyorum ki git ve benim için başlık etiketlerinden H biri kullan. Ve bu sayede arkadaşlar en büyük olan başlık değerini burada yazacağım.
Ve bunun içerisine de diyorum ki arkadaşlar yazılım hocası olarak yeni bir tane değer yazalım. Ve bunun ardından navigasyon ifadesinin içerisine giriyor ve bu defada diyorum ki git ve bu defaki başlık değeri H iki olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun içerisine de giriyorum arkadaşlar ve diyorum ki site navigasyonuna ait olan bilgiler direkt olarak buraya yazılmalıdır. Yani buradaki başlık değerleri istendiği takdirde çoğaltılabilir. Ve site navigasyon değerini burada yazalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir section etiketinin içerisine giriyor ve diyorum ki yine buradaki ekleyeceğimiz başlık H ikiden dolayı olsun. Ve bunun içerisine de arkadaşlar diyeceğiz ki git ve eğitim serileri ile ilgili olan bazı genel bilgileri yazdıracağım bir başlık değeri oluştur. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki eğitim serileri olarak genel bir başlık değeri buraya yazdıralım. Ve daha sonrasında bir article değerine geliyor ve yine bir başlık ekliyorum. Ve bu da yine aynı şekilde ikinci boyutta bulunan bir başlık olsun. Ve bu defaki başlık değerimizin içerisine de arkadaşlar diyeceğim ki diğer eğitimler diye genel bir ifade yazalım. Ve son olarak bir de aside bölümüne kod yazalım. Ve yine aynı şekilde H iki değerini temsil etsin. Ve yine aynı şekilde kapanış işlemini de yaptıralım. Ve burada arkadaşlar genel olarak diyelim ki bir tane eğitim serimizin içeriğinden bahsetsin. Ve bunun için diyorum ki on günde C Sharp öğreniyorum gibi genel bir başlık değeri yazalım. Ve yine aynı şekilde butona tıkladığımız takdirde görmüş olduğunuz gibi en üstte bulunan başlık değerimiz yazılım hocası olaraktan değerlendirildi. Ve bunun altında bulunan veri değeri site navigasyonu, daha sonrasında eğitim serileri, diğer eğitimler ve on günde C Sharp öğreniyorum gibi bazı veri değerleri burada yazdırıldı. Ve şimdi de arkadaşlar buradaki alt başlıkların altına da yine farklı değerler eklemeye çalışalım. Bunları yapabilmemiz için arkadaşlar gördüğünüz gibi H bir ve H iki ifadeleri bulunmaktadır. Ve siz de istediğiniz takdirde buradaki başlık etiketlerini kullanabilir ve buradaki başlıkları koordine edebilirsiniz. Ve biz burada diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için section'ın üzerinde bazı değiştirme işlemleri yaptır. Ve burada arkadaşlar şu şekilde bir ayırma işlemi yapalım ki daha belirgin bir şekilde ifade edilsin. Ve burada arkadaşlar section'ın içerisine yine bazı kodlar ekleyeceğim ve daha sonrasında tekrar bunun ana hatlarını görüntülemeye çalışacağım. Diyorum ki arkadaşlar eğitim serileri ile ilgili olan genel bilgileri örneğin bir makale etiketi ile birlikte değerlendir. Ve bunun için arkadaşlar diyeceğim ki git ve bir tane article etiketi ekle. Ve daha sonrasında da diyorum ki git ve yeni bir başlık oluştur. Ve bu başlık da arkadaşlar örneğin on günde C Sharp öğreniyorum olsun.
Bu şekilde bir tane yazı yazalım. Ve daha sonrasında oluşturmuş olduğumuz buradaki başlığı kapatalım. Ve ardından diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir tane de section oluştur. Ve daha sonrasında da bunun içerisine farklı değerler ekle. Ve bunun için arkadaşlar section etiketini oluşturuyor ve bunun içerisine de diyorum ki arkadaşlar git ve bu defaki oluşturacağın başlık değeri H üç olaraktan değerlendirilsin. Ve bu sayede arkadaşlar on günde C Sharp öğreniyorum eğitim serisinin içerisinde bulunan genel bir konu değerini burada yazacağım. Ve burada arkadaşlar başlık olarak da örneğin diyelim ki git ve bizim için diziler olarak bir başlık değerini ifade ettir. Ve bu defaki kapanış işlemini de yine diyelim ki H üçe göre yaptır. Ve daha sonrasında burada açmış olduğumuz section değerini kapatalım ve işlemlerimizi burada bitirelim. Ve en son olarak arkadaşlar buradaki section'ı bitirdik ve son buradaki açmış olduğumuz makale değerini kapatmamız gerekiyor. Ve bunun için de arkadaşlar diyorum ki git ve bir kapatma işlemi yaptır ve bu kapatma işlemini de yine article olarak değerlendirilen bir etiket ile yaptır. Ve bu şekilde bir değiştirme yapıp tekrar bunları görüntüler isem bu şekilde bir ana hat bizim için gelecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi eğitim serilerinin içerisine on günde C Sharp öğreniyorum diye bir başlık açıldı. Ve bu başlığın altında da diziler ifadesi ile bilinen bir tane konu değeri daha yerleştirildi. İstediğiniz takdirde arkadaşlar burada yeni bir tane daha section oluşturabilirsiniz ve farklı başlık değerlerini yazabilirsiniz. Örneğin buradaki dizileri kopyalayalım ve tekrar altına bir daha yapıştıralım. Ve yine herhangi bir işlem yapmadan bu defada diyorum ki git ve benim için değişkenler olarak değerlendirilen bir tane daha başlık ekle. Ve bunun için diyelim ki değişkenler olarak bir tane başlık ekle. Tekrar bunu görüntülemeye kalktığımız takdirde gördüğünüz gibi alt başlıkların arttırıldığını buradan öğrenebiliriz. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekilde başlık değerlerini oluşturabilirsiniz. Ve son olarak da arkadaşlar burada bulunan article ifadesinin geçtiği bir makale değerine göz atalım. Burada da arkadaşlar diğer eğitim serileri hakkında bazı genel bilgiler bulunabilir. Bunun için diyorum ki arkadaşlar git ve bir tane div ekle. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı bir etiket değerini kullandık. Acaba bunun etkisi bize nasıl olacaktır? Ve bu divin içerisine diyeceğim ki arkadaşlar git ve benim için yine bir tane H üç etiketi oluştur. Ve buradaki başlık değerinin yine alt başlık olmasını sağla. Ve bu defaki eğitim serimiz için de diyelim ki arkadaşlar S Q L iki bin sekiz sorgular diye genel bir başlık değeri yazalım. Ve bunun da yine H üç ile kapatılmasını söyleyelim. Ve yine herhangi bir işlem yapmadan yine görüntülemeye kalktığımız takdirde gördüğünüz gibi S Q L iki bin sekiz sorgular eğitim seti değeri yine buraya eklendi. Yani istediğiniz takdirde sayfanızın içerisinde bulunan genel başlık değerini bu şekilde ifade edebilirsiniz. Ve bu yapının arkadaşlar sonraki derslerimizde geliştirileceğini ve farklı anlatımlar ile destekleneceğini tekrar buradan hatırlatalım. Ve yine istediğiniz takdirde buradaki etiket değerlerini çoğaltabilir ve farklı kodlamalar ile ifade edebilirsiniz. Ve bu defada diyelim ki arkadaşlar link to S Q L eğitim serisi yine görüntüle ve gördüğünüz gibi ikinci başlık değeri eklendi. Acaba buradaki H üç değerini silip bunun yerine bir tane paragraf etiketi kullanır isem benim için ne gibi bir değişiklik olacaktır? Ve bunu görüntülemeye kalktığınız takdirde bu herhangi bir başlığı temsil etmediğinden dolayı makalenin içeriği görüntülenmeyecektir. Ve bu da arkadaşlar yine bizim avantajımıza olan bir durumdur. Örneğin buradaki yapıyı arkadaşlar site haritalarının üzerinden kullanabilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar arama motorlarına daha iyi kayıt olabilirsiniz. Ve bu sayede sizin için sayfa indekslenecektir ve sa-, sayfamız daha rahat görüntülenebilecektir. Eğer ki arkadaşlar buradaki paragraf değerini siler ve bunun yerine yine H üç etiketini yazar iseniz bu şekilde bir başlık değeri getirileceğini söyleyebiliriz. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde yapılar oluşturabilir ve bunları farklı algoritmalar ile birlikte destekleyebilirsiniz. Ve şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımımız ile birlikte sayfa bölümleri oluşturma mantığının ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalıştık. Ve buradaki bölümleme işlemlerini yapar iken bir siteden yararlandık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde daha düzgün başlık oluşturmak için neler yapmamız gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.